Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonic burada 5 dakika bekleyin. Şimdi arkadaşlar odamı bu halden güzel toparlayacağım. Toparladıktan sonra da videoya geçeceğiz. Yani arkadaşlar hani o video var ya, videoyu izleyip hemen o sonraki videoyu izleyip hemen buraya gelebilirsiniz. Videoda şey neydi? Orada böyle Sena'yı çağırıp, orada böyle Sena'yı çağırıp, orada böyle yani ben bugün Sena'yı çağırıp gelecek mi gelmeyecek mi? Gelmeyecekse kendim çekeceğiz. Sena gelirse çok iyi olacak arkadaşlar. Hemen şu yatağımı da düzenleyeyim. Hatta bu yatağımın parçası. Bakın. Allah. Bulut yapabilirim ha. İyi olur. Bir temizleyeyim biraz. Daha temizlemeyeceğim de. Neyse. Var. Hemen şöyle toparlayayım. Hemen şu sakız da burada kalsın. Yuh, bu kitaplara bak. Lan oğlum bu ne? Lan. Arkadaşlar okuldaki çantamda çıkanlara bak. Çöplere bak. Hemen çöpleri atayım. O da pırıl pırıl yapacağım. O da pırıl pırıl yapmayacağım da. Neyse. Öyle gibi düşünün yani. Oh! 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 Ben şu sözlüğü buraya koyayım. Şunu. Allah belanı versin. Arkadaşlar. Oh. Vallahi. Bu ne lan? Oo. Arkadaşlar bu kitapları zar zor buraya koydum. Ayağımdaki ne?
Bu arada boks torbalarımı da koyacağım. Boks torbalarımı geri geri koyacağım. Bir dizi videosu gibi. Ama arkadaşlar sadece toplama videosu, Senay'da bekleme videosu. Sonra videoya geçeceğiz. Sen gel lan. Oğlum bir sus. Hatta bir burayı toparlayayım. Dağlara bakın bir dakika. Düzgün yapsa. Oğlum bu kamera niye böyle oluyor lan? Bir şeyler oluyor da neyse. Şunu 5 dakika koydu. Beyazlık duy. Basket! Atamadım. Ya değil. Attım. Atabildim. Camdan atlıyorum. Geliyorum. Şaka bile buraya çok kötü acıdı. Neyse. Devam. Adamlar hiçbir şey olmaz. Neyse. God. Koydum lan. Zaten hemen şunu koymaya gidiyorum arkadaşlar. 5 dakika. Geldi mi? Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Hemen yapıyorum. Spiderman'im şunu alayım. Var.
Bir şey yok. Zor yaptık. Bu arada arkadaşlar şimdi bir kılık. Burası annemin eski yatağı. Gidiyoruz ana. Burası annemin yeni yatağı. Hatta şöyle göster. Oğlum hatta gösteremem. Hatta göstereyim. Bir 5 dakika. Ben şu organı da. Heh. Böyle bir yatak gibi. Yatağın aynı parçası sizin annenizin yatağınıza varsa abone olun. <laughs> Yani <coughs> şaka yapıyorum bu arada. So. Le morara morara. Bu arada ben o basketleri buraya atıyordum. Arkadaşlar şöyle da şöyle yapalım. Basket! Aynen tırnak. Burası da böyle olsa. Arkadaşlar bugün başlıyor. Aç lan şunu. Au. Kapattı. Onları ben hareket ettiriyordum. Şunları buraya... Sonayım nerede? Ha! Ha. Ha, buradaymış. Arkadaşlar Belji. Şu topumu da alacağım. Ben mi? Anne bana mı diyorsun? Anne bana mı diyorsun? Anne. Anne bana mı diyorsun? Kangal. Bana mı diyorsun onu? Senin ben. Anne böyle şeyler diyese. Annem öyle şeyler diyese. Annem öyle şeyler diyerse anneme beyinsiz yazın. <laughs> Ne bileyim. Aklımdan geçtim. Şunu da buraya koyacağım. Bu da anahtar olsun. Şöyle şöyle bir an olacak. Vay ne oluyor? Burada kilitli kaldık. Ha, burada anahtar. Olmuyor.
Artık öyle falan şey. Öyle sahneler olacak. Yani laptop'tan da ayarlayacağım. Hatta bir tab. Ha, bundan da. Hatta oğlum onlar bu ne lan? Bir dakika. Neyse. Neyse. Bu arada arkadaşlar kaslarımı da göründüreceğim şöyle. Ne yapacağım? Şöyle yapacağım. Allah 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 Allah. Ne yapıyorum? Bu arada arkadaşlar sıkı durun. Bir tane video atacağım. O da bir tahta videosu. Bir tahta alıp şöyle put diye vuracağım. Şöyle hatta şöyle göstereyim. Hatta oğlum. Ne yapayım? Göstereyim. Bak. Pat. Yani onu da belki arkadaşlarımla oyun oynayarak yardım alarak yapabilirim. Yaptık. Onlar da korkak mı değil mi onları test edeceğiz. Allah! Korktuysanız abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne bileyim kafama öyle geliyor. Tamam. Seni açarsak mı? Her şey. Bu arada o anlara buraya gelirsek burası bir boks torbası. Anne bu sefer
Bir kes sesini, bir git. Çık şuradan.
Anne seni çağırmaya gidelim. Anne seni çağırmaya gidelim.
Tamam git. Git.
Anne seni çağırmaya gidelim.
Git.
Anneme en sonunda gizlice göstereceğim. Anneme en sonunda gizlice.
Bak Muhammed sesi bana gel.
Tamam ya. Oğlum. Çok karanlık oluyor oğlum. Bakın şimdi mesela şöyle kapıyı açık bırakacağım. Bir dakika. 3, 2, 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Tamam.
Sena bizim eve gelebilir mi?
Biz çıkıyoruz ama.
Nereye?
Misafire gidiyor Sena.
Ha, Sena bizim evde dursa?
Annenle bir görüşebilir miyim? Telefon sende miydi?
Ha?
Annenle görüşebilir miyim? Telefon sende miydi?
Kimin? Ha?
Ama biz geç geleceğiz o yüzden.
Ha. Ha?
Biz geç geleceğiz bugün.
Olsun, bizim evde kalabilir.
Kalamaz teyzem, saat 11'e kadar geç geliriz. 11'den sonra geliriz belki.
Ama annem izin veriyor.
Muhammedciğim annene söyle. Anneni aradım çıkmadı. Annenin telefonu sende mi?
Yo, bende değil. Buradaki benim telefonum sadece o kadar.
Sena bu arada videodayım. Sena bu arada odamı topladım. Video için hazırlıyorum yani.
Ben gelmeyeceğim ya.
Niye?
Ya ben misafirliğe gideceğim.
He, belki gelebilirdin. O zaman ben gittim. Neyse gideceğim. Neyse kafama göre. Neyse. Tek başıma çekebilirim. Bir dakika. Öf! Birazcık televizyon izleyeceğim arkadaşlar. Nerede lan? Ha, kumanda mı? Bu arada kumandamız yeni. Televizyon yeni değil de tamir oldu. Neyse. Neyse. Bu arada ne yaptık arkadaşlar? Onvo servisini aradık. Yani Onvo merkezini. Geri o uygulamalardanmış. Bu ne lan? Çocuklar profili ekranı. Bu arada YouTube kanalımı daha yeni. Bu ne lan? Bir dakika. Bakalım. Çocuğunuzun YouTube gidi video izliyor. İzliyor için. Ya! Bakamadım. Bir dakika. Bu ne lan? Kafama göre bir şeyler açıyorum işte. Arkadaşlar size olacak. Yeni bölüm. Aa, bu ne lan? Korku film. Bizim de film çıkmak üzere. Yani çıkmayacak da yani belki çıkmayabilir. Birazcık daha büyüsem daha iyi olur. Hatta ben bu YouTube kanalı her zaman kullanabilirim belki. Vlog. Bir dakika dur. Vlog Makbule kıyafet bakıyoruz. Bu komedi. Komedi. The komedi. Oğlum bu arada neyse.